Domestos rengarenk burada. Renklilerdeki lekelerde hijyenik çözüm.
Yalnız çok gerildim ben Taylan.
Ya tamam tatlım, ben buradayım, gerilecek bir şey yok yani. Lütfen, ne olabilir ki sonuç itibariyle?
Her ay faturam ne gelecek diye gerilmeyin. Avea ile ayda otuz Y T L'ye her yöne üç yüz dakika konuşun, içiniz rahat olsun.
K C Grup'tan ev sahibi olmanın bin bir kolaylığı. on bin Y T L peşinat, doksan altı aya varan vadeler, kişiye özel ödeme koşulları. Banka yok, kefil yok, faiz yok. Üstelik yirmi dört ayda teslim. Pendik bin bir evlerde kira öder gibi yerinizi alın, yaşamaya zaman kalsın. Bin bir evler. Yaşamaya zaman kalır.
Hayat hep yeniden başlar, her yeni gün yeni bir umut gibi. Merinos mobilyam, senle doldu dünyam. Burası benim evim, benim yuvam mobilyam. Kanepem koltuğum, yatağımla pufum, Merinos'un mobilyasıyla çok mutluyum.
Merinos
Mobilya.
Şimdi de meyveli lezzet tam tadında. Beypazarı doğal meyve aromalı maden suyu.
Söyle bakayım.
Cem Bey, biz telefonu hep akşam kullanıyoruz.
Biz kim?
Ben ve ev arkadaşım Merve.
Ev nerede?
Nasıl anlamadım?
Ee, size akşam konuşan kullanıcı diyelim mi?
Deyin, bir şey değişir mi?
Değişir.
Akşam konuşturan tarifeye geçin. Akşam altıdan sabah sekize kadar evden, işten, şehir içini bedava arayın. Cebinizde siz de rahat edin.
Yaşasın!
Sizi yarın arayayım mı?
Nasıl?
Akşam.
Maxima. Akıllı yağ teknolojisi. Petrol Ofisi'nden.
Elektrik faturanız soğuk hava dalgası estirmesin. Hem kendisi hem faturası ekonomik A enerji sınıfı L G Beko klimalar şimdi beş yüz yetmiş iki Y T L'den başlayan fiyatlarla. Üstelik bonusa özel artı altı taksit ve bin Y T L üzeri alışverişlerinizde yüz yetmiş Y T L değerinde Beko elektrikli süpürge hediye. L G Beko Klima.
Buzların arasından süzülen benzersiz esintiyi duyuyor musun? Çamlıca, serinliğe susadıkça.
You're a superhero, for God's sakes. People should love you.
Do I look like I care what people think?
Will Smith. Hancock, sinemalarda.
Huggies Little Swimmers. Türkiye'nin ilk ve tek mayo bebek bezi. Huggies'den. Özel emici iç yapısıyla küçük kazaları önler ve normal bebek bezleri gibi suyun içinde şişmez. Artık bebekler ve anneleri çok daha mutlu. Huggies Little Swimmers. Suyun keyfini çıkarın.
T T Net iş yerim paketlerinden alın, ücretsiz kurulum, yüz yüze eğitim ve size özel müşteri hizmetlerinden yararlanın, işiniz rahat olsun. T T Net iş yerimle işler tıkırında. T T Net'ten.
Biraz rahatlamaya ne dersiniz? Artık sindirime yardımcı prebiyotik lifler içeren bir meyve suyu var. Siz de yeni Kafi Prebiyotik'i deneyin, kendinizi daha iyi hissedin. Elma, kayısı, havuç ve ananasın lezzetli karışımı yeni Kafi Prebiyotik'le rahatlığın tadına varın.
Ne diyeyim ben sana ya? otuz gol yenir mi be? Hadi. Oğlum, hadi at bakayım at. Al işte. Ben var ya ben futbol falan oynamayayım kardeşim ben. Ah ben var ya. Ama ben var ya bir numara akıllı bir adamım. Ne rahat koltuklar almışız yahu.
Beko dünyasından içinizi serinletecek buzdolabı fırsatı. on beş Temmuz'a kadar Beko No Frost buzdolabı alana klima hediye. Üstelik bonus özel artı altı taksit ve yüz yetmiş Y T L değerinde Beko elektrikli süpürge hediye. Beko, dünya markası. Shell ve World'den kazandıran fırsat. Üç kere doldurun, üç kere kazanın. Shell'de World kartınızla yapacağınız ilk yüz Y T L'lik alışverişinize beş. İkinci yüz Y T L'ye beş. Üçüncü yüz Y T L'ye yirmi. Yani toplam otuz Y T L değerinde World puan kazanın. World'le Shell'de kazanmanın tam zamanı. Shell harekete geçirir.
Türk Telekom, Türkiye'yi otuz iki megabit yani olağanüstü hızlı internetle tanıştırıyor. V D S L iki Türkiye'de. Türk Telekom.
Patlıcandan birinci yıl hediyesi. Bundan böyle yüklediğin her yüz elli kontör için tüm Avea'lılarla üç saat konuşma bedava. Gençlere en iyi teklif yine Avea'da.
Patlıcan! Avea'dan bir gençlik patlaması!
Kurumuş lekelerde üreyen mikrop sayısı dört milyon. Domestos rengarenk burada.
Türkiye'de sular kireçli. Kireç hayati parçaları olumsuz etkileyerek makinenizin performansını düşürür.
Kireç gerçekten o kadar zarar veriyor mu?
Birlikte görelim. Zamanla biriken kireç makinenizin düzgün çalışmasını engelleyerek gürültü ve sarsıntıya yol açar. Üstelik kireçli rezistans suyu ısıtmaz, çamaşırlarınız da iyi yıkanmaz. Oysa Calgon'la makineniz suyu çok daha iyi ısıtır ve tüm diğer parçalar ilk günkü gibi çalışır. Çamaşırlarınız da ilk günkü kadar iyi yıkanır.
Lider makine üreticileri Calgon'u öneriyor.
Ben iş kadınıyım. İşim evim. En zor kısmı da temizlik. Temizlikte terfi ettiğimi söylüyorlar. Terfimin sırrı Silit Bank. Eskiden kremle ne kadar ovalasam bazı kirler çıkmaz. Üstelik istediğim gibi de parlamaz. Artık sadece yeşil Silit Bank'le tüm kirler çıkıyor. Ocağım pırıl pırıl oluyor. Önceleri lavaboda kremin üstüne parlasın diye bir de jel kullanırdım. Artık sadece turuncu Silit Bank lavabomu hem tertemiz hem de pırıl pırıl yapmaya yetiyor. Ne yapsam fayans araları beyazlamaz, evimin aynası çerçeveler parlamazdı. Şimdi sadece beyaz Silit Bank'le fayans araları bembeyaz, çerçevelerimse pırıl pırıl oluyor. Kayınvalidem de temizlikte terfi ettiğimi anladı. Komşuların çerçevelerinin yanında seninki pırıl pırıl parlıyor dedi.
Tek başına Silit Bank'le mükemmel temizlik. Silit Bank eser kalmadı kirden.